Selamlar arkadaşlar, Dünya Tarihi serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Persleri, Pers istilalarını ve daha sonra bu Perslerin çok çok kalabalık ordularına Yunanistan'ın nasıl birlik olup hiç yapamadıkları şey birlik olmak ve buna nasıl cevap verdiklerini, mucizevi savaşları ve galibiyetleri, daha doğrusu direkt mucizevi galibiyetleri sizlere anlatacağım. Güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Başlayalım arkadaşlar. İlk başta şimdi Pers İmparatoru Dara, Milet despotu Histaios'a borcu var arkadaşlar. Niye borcu var? Çünkü Histaios daha önce Pers istilalarında özellikle Lidya yıkılırken Milet Lidya'yı sevmiyordu. O yüzden Histaios Dara'yı savundu burada. Persleri savundu yani. Dolayısıyla Dara bir minnet borcu var Histaios'a ona yardım ettiği için. Onun kendisiyle birlikte Sus'a dönmesini istiyor. Despotun uzun süre yokluğu ama Milet'te bir Pers karşıtı hava yaratıyor. Çünkü Persleri aslında istemiyorlar. Sadece yani despot öyle istiyor diye oluyor. Ama halk istemiyor. Bu hava kısa sürede despota karşı tavırdan bir nevi kent milliyetçiliği diyebileceğimiz bir davranışa dönüşmüştür. Ve kısa sürede diğer İyon kent devletlerine de yayılmıştır ki bu daha sonra savaşları da etkileyecek. Bunu unutmayın. Her ne kadar bir kahramanlık olsa da bir de mantıksal düşündüğümüzde bunların da sebep olduğu muhakkak savaşın tersine gitmesine kimin açısından göreceğiz bunu. Pers işgaliyle birlikte Ege kıyı kentleri sadece bağımsızlıklarını kaybetmediler. Aynı zamanda ekonomik durumları da bozuluyor. Persler sömürüyor resmen Pers İmparatorluğu. İyon kent devletleri topraklarını geriye doğru büyütmek ve deniz aşırı koloniler kurmaktan yoksun kalmışlardı bu dönemde. Histaios yokluğunda tiranlık yetkisini Aristagoras adlı bir yakınına bıraktı. Ünlüdür biliyorsunuz Aristagoras. Bu kişi satrapla kavga etmiştir. Görevini bırakmıştır. Satrap dediğimiz biliyorsunuz Persler böyle bölgesel satraplarla yönetilir. Satrap o bölgenin işte asayişini falan sağlar. Ama bu olaydan sonra tarihi İyon isyanı diye geçecek olan ayaklanmanın başını çekmiştir Aristagoras. Aristagoras'a göre Persleri Ege kıyılarından ve hatta tüm Anadolu'dan atmak mümkündü. Aristagoras ilkin Sparta'dan yardım istemiştir. Sparta yardıma yanaşmadı. Atina'dan yardım istedi ve başarılı oldu. Atina yardım etti. Asker ve gemilerle geri döndü. Döndü ama Persler Milet'i çoktan kuşatmışlardı. Bunun üzerine Perslerin dikkatini Milet üzerinden kaldırabilmek için diğer kent devletleri askerleri ve Atinalı askerlerle birlikte Sardeis üzerine yürümüştür. Sardeis'i alamadılar. Halk çünkü direnmiştir. Ama onun yerine kenti ateşe vermişlerdir. Özellikle Atinalılar. Sardeis'in yerli halkı Aristagoras'a karşı koyup şehrin işgalini önlemiştir. Bu olay Dara'nın dikkatini çekti Darius'un. Dara Atina diye bir devletin varlığını öğrendi bu olaydan sonra ve Atina'yı her zaman Sardeis'ten dolayı bir sorumlu tutacak ve buna karşı bir kin güdecek bu devlete karşı. Bunlar olurken İyon isyanı yayılmıştı. Hellespontos'tan yani Çanakkale Boğazı'ndan güneyde Karya'ya kadar bütün kent devletleri ayaklandı. Ancak kent devletleri eşgüdümde tutabilecek ne bir ortak lider ne de bir ortak strateji vardı. Yani örgütlenmemiş bir nevi isyan. Perslerin isyana tolerans göstermesi düşünülemez. Batı Anadolu'daki Pers ordusu harekete geçti. Nehir vadilerinden ilerlediler. Önce kentleri birbirinden ayırdılar, işte lojistiği kesiyorsunuz vesaire. Sonra tek tek işte ele geçirdiler ve Persler karada isyanı ezdiler.
Denizde ise Fenike donanması imparatorluk donanması olarak işe karıştı. Ege adalarını ele geçirmeye çalışmıştır ve denizden Milet'i kuşatmıştır. Lade adası açıklarında Atina donanması yenildi. Milet'i kuşatan donanma 600 tekneydi. Milet ele geçirildi. Didim'deki Apollon tapınağı yakıldı ve yıkıldı M.Ö. 494'te. Dara Milet'in bu meydan okuyuşunu affetmemiştir. Milet'te ölen ölmüştür. Sağ kalanlar Basra Körfezi'nde Ampe denilen yere sürülmüşlerdir. Milet'e ağır cezalar verildi. Diğer İyon kentlerine de hoşgörülü yaklaşılmıştır buna mütekabil olarak. Milet'in düşüşü Atina'yı fena sarstı. İnsanlar Milet için gözyaşları döktüler. Şiirler yazdılar, konuşmalar yaptılar. Hatta nümayişler düzenlediler. Atina halkı hiçbir zaman Milet'in başına gelenleri unutmayacaktı. Aslında İyon isyanı Atina'nın işine yaradı. Atina, Lemnos ve İmros adalarını almıştı bu sayede. Persler Batı Anadolu'yu hallaç pamuğu gibi atmışlardır. Güç kullanımı yeterli etkiyi gösterdikten sonra barış inşasına gelmiştir sıra. Darius damadı Mardonios'u barışı sağlamakla görevlendirdi. Mardonios ilk olarak çok tepki çektiği belli olan yönetim sistemini değiştirdi. İşte o despot yönetimi yani. Bunun yerine daha demokratik bir yönetim istiyorlar bundan sonra. Ve sorunları tartışmalarla çözmek üzere halkın seçtiği temsilcileri bir araya toplamıştır. Artık imparatorluk demokrasi silahını kullanmaya başladı çünkü isyan var. Dara bir taraftan reformlar yapıp merkezi yönetimi güçlendirirken bir yandan da genişlemeye devam etti. Yollar ve reformlar hem ticareti güçlendirdi hem de kentlerin gelişmesine yol açtı. Ayrıca ticaret ve para tefeci kuruluşlarında ortaya çıkmasına neden oldu. Böylece Dara iç ve dış siyasette işte tüccarların, kentlerin ve tefecilerin desteğini aldı. Genişleme devam etti. Fetihler devam ediyor yani. Batı'da Afrika'da Kireanik ve Bartka, doğuda Indus, kuzeyde Orta Asya işte Harizm, Soğdiyan, Baktriyan denilen bölgeler ve Pers hakim. Bunların hepsi Pers hakimiyetine geçiyor. İmparatorluk yerleşiklerin üzerinden silindir gibi geçmiştir. Fakat sıra göçebelere gelince arkadaşlar başarılı olamadı Persler. Göçebelerin savaş taktikleri ve savaşma biçimleri düzenli orduları darmadağın ediyordu. Dara, İskitler ve Kafkasya'ya yaptığı başarılı seferlerde İskitler ve Kafkasya seferleri diğer seferler gibi, yerleşik seferleri gibi yani istediği gibi gitmiyor Dara'nın. Çünkü İskitler ve Kafkasya'da bildiğiniz gibi birçok Türk, Moğol, işte ne bileyim o bölgenin Hint Avrupa'dan bazı toplulukların falan, göçebe toplulukların şeyleri var, orduları var ve bunlar arkadaşlar saldırı şekilleri, savunma şekilleri birbirinden farklı, dağınık işte ne denir arkadaşlar ona, müesses nizam değil de böyle daha böyle gayri nizami harpta çok etkililer. Dolayısıyla Darius mahvoluyor. Makedonya ele geçirilmişti ama ve İyon isyanı da bastırılmıştı. Yunan anakarasına saldırmak istiyordu Darius. Burayı bıraktı yani İskitleri falan artık. Yunan anakarasına saldırmak istiyordu. Sardeis'in yakılmasını affetmemişti ve sorumlu Atina'ydı Darius'a göre. Kral Yunan anakarasına yapacağı seferin planlarına çoktan başlamıştı. Bundan sonra geçecek olan 20 yıl işte Pers İmparatorluğu'nun Atina ve müttefiklerine bir sürü böyle devamlı olarak ve hiç kesintisiz saldırılarıyla geçiyor denizden, karadan.
Pers İmparatorluğu ile Yunan anakarası arasındaki savaşı sakın böyle şey diye düşünmeyin, hani Yunanlılar ve işte Yunanlı olmayan, öyle değil. Tamamen arkadaşlar işte bazıları Yunanlı topluluklar mesela Perslerin yanında, işte İyonlar vesaire gibi. Ama bazıları Yunanistan'da ilk defa tarihte birazdan göreceğiz onu, nasıl birleşeceklerini göreceksiniz. Yunan anakarası tehdit altındayken bile bu Pan-Helen dayanışması ilk başta gerçekleşmiyor. Pan-Helen demek yani Helen kültürünün birleşmesi arkadaşlar, bu gerçekleşmiyor. Kent devletleri arasında bölücü bir rekabet, bölgecilik çekişmeleri bir Pan-Helen dayanışmasını hep engelledi. Spartalılar Maraton'da yoklardı. Salamis Deniz Savaşı'nda ortak strateji yoktu. Plataia'da eşgüdüm hiçbir zaman sağlanmamıştı. Milattan önce 492 yılında Dara Mardonios yönetiminde seferine başladı. Çanakkale Boğazı gemilerle geçildi. Trakya kıyıdan dolaşılarak Makedonya'ya varılmıştır. Ancak donanma arkadaşlar büyük bir sürpriz oluyor burada. Selanik Yarımadası'nı dolanırken yani Kalkidikia'yı fırtına yakalandı ve bütün donanma mahvoldu Perslerin. Kaybolan asker sayısı o zamanı düşünün. Bundan yani kaç sene, 2500 küsür sene önce 20 binden fazla askeri yok oluyor. Burada Perslerin. Milattan önce 490'da işte ilk seferden 2 yıl sonra yani Pers ordusu yeniden yola çıktı. Ordu Datis ve Artafernes komutasında Kilikya'da toplanıp gemilere bindi. Çok büyük bir donanmaydı. Zaten bütün Kuzey Yunanistan Perslerdeydi. Dara bu defa Yunanistan'ın fethini tamamlamak istiyordu. Önce Kiklat adalarına saldırdı. Naksos ve Eretria kentleri ele geçirildi. Donanma Atika'nın doğusuna geldi. Yani Yunan anakarasının doğusuna. Ordu Maraton Ovası'nda karşı karşıya geldi. Perslerin ani ortaya çıkışı Atinalıları hazırlıksız yakaladı. Sparta Klistenes rejimine karşı olduğundan yardıma gelmemiştir. Atina'da oligarşinin partisi kenti düşmana vermek istiyordu. Atina'nın yardımına sadece Plataea adlı kent geldi. Atina köleler dahil tüm erkeklerini orduya çağırdı. Başlarına Mitiades geçti. Maraton Ovası'nda Atina demokrasisinin küçük ordusu, düşünün o minnacık ordu, halktan oluşan ordu çoğunlukla da büyük Pers ordusunu darmadağın etti arkadaşlar. Mitiades önderliğinde. Persler Maraton'da Atina'yı yenemeyince gemilerine binip geri dönmüşlerdir. Dara 3. seferi gerçekleştiremeden ölmüştür. Oğlu Kserkses Batı seferine çıkmadan çok düşündü. Uzun bir planlama ve hazırlık dönemi geçirdi. Kartaca ile anlaşma yaptı. Yunanistan'da Persleri isteyip destekleyen ortaklar bulmuştur. Bu sırada Atina'da hazırlanıyordu. İktidarda Denizciler Partisi vardı. İşte Themistokles var partinin başında ve Çiftçi Partisi'nin lideri işte Aristides'i sürgüne yollamıştır. Muhalefeti susturmuştur. Atika'daki gümüş madenlerine dayanarak etkili bir donanma kurmuştur ve limanları onartmıştır. Atina kısa sürede birinci sınıf bir deniz donanması kurmuştur. Bir taraftan deniz gücü oluşturulurken diğer taraftan Perslere karşı Yunan siteleri birleştirilmeye çalışılıyordu. İşte o Pan-Helen Birliği dediğimiz. Sparta denizden gelecek bir Pers saldırısından korktuğundan sıra bana gelir diye düşünüyor ve M.Ö. 481 yılında Atina, Sparta, Egine, Eubaios ve diğer kentler bir araya gelerek savunma amaçlı Helen Birliği'ni kurmuşlardır. Deniz ve kara güçlerinin kumandası askeri anlamda çok başarılı olduğu için Sparta'ya verilmiştir. Bu sırada siyasi hazırlıklarını bitiren Persler teknik hazırlıklara girmişlerdi. İşte Selanik Yarımadası'nda Atos Dağı'nı anakaradan ayıran kıstakta 2,5 kilometre uzunluğunda bir kanal açtırıyorlar bu dağda.
Çanakkale Boğazı'nda işte Abidos yakınlarında bir köprü yapılmıştır. Bunu Herodot'tan öğrenebiliyoruz. Tarih adlı yapıtına bakarsanız arkadaşlar görürsünüz. Bunu tamamen anlatmayayım diye diyorum. Dev ordu Kapadokya'da toplanıp kışı Sardeis'te geçirmiştir Pers ordusu. Buraya İyon kentlerinden gelen işte destek birlikleri de katılmışlardır Perslere. Milattan önce 480 yılında ordu donanmayla buluşmak üzere Çanakkale'ye gitmiştir. Bury, G.B. Bury arkadaşlar Yunan Tarihi adlı yapıtında History of Greece veya Greeks adlı yapıtında Pers ordusunu gözümüzde canlandırıyor. Şöyle diyor. Atanes'in komutasındaki Perslerin sırtında zırh, ayağında pantolon vardı. Kalkanları da hasırdandı. Yayları büyük, kargaları kısaydı. Sonra tunç başlıkları, üstlerinde kolsuz keten zırhlar, çomakları, mızrakları ve kısa kılıçlarıyla Asurlular. Bakın. Kamış yaylarıyla Baktriyalılar, Orta Asya Türkleri. Ya Türkleri değil de Orta Asya toplumları diyelim, göçebe. Sivri külahları ellerinde baltalarıyla Sakalar, pamuklu giysileriyle Hintliler, keçi postlarıyla Hazarlar, renkli giysileri ve uzun çizmeleriyle Sarangiyalılar. İşte aslan ya da leopar derisinden giysileri, temrini çakmak taşından oklarıyla Habeşler, İşte tilki postundan kalpaklarıyla Trakyalılar, sığır derisi kalkanlarıyla Kolkisliler, Fenikeliler, Mısırlılar, Kıbrıslılar, Klikyalılar, Pamfilyalılar, Likyalılar, Karyalılar, Perslere bağımlı Yunanlılar. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok böyle konfederasyon şeklinde yani bir araya gelmiş bir ordu. 1207 savaş gemisi, 1207 parça yani. İrili ufaklı 3000'de tekne varmış, düşünün yani. Tarih ne zaman ama orduya bakın. Böyle aslında Herodot'un yazdıklarının bir özetini vermiştir bize. Ama burada imparatorluğun gücü de görülüyor gördüğünüz gibi. İyon kent devletleri askerleri de önemli güç. Ve hatta ordu içinde Orta Asya'nın batısından da askerler var. Yani dört bir alem Pers ordusu için toplanmıştır gördüğünüz gibi. İyon kent devletlerinden gelen askerlere çok fazla güvenmiyorlar ama onu söyleyelim. Yük hayvanları ve ordu Çanakkale Boğazı'nı köprü üzerinden sürekli ve hiç durmaksızın 7 gün 7 gecede geçti. Dev ordu Çanakkale Boğazı'nı geçerken 31 Yunan devleti de işte Korint'te Sparta önderliğinde toplandı. Bu tip panhelen davranışlara hiç rastlanmazdı o döneme kadar. Hayret verici bir şey bu. Gerçekten tarihte hep böyle yazılmıştır. Pers ordusu Çanakkale'den sonra Enez üzerinden, bugünkü Enez işte, Meriç'ten geçip Doriskos Ovası'nda kamp kurdu. Doriskos'taki toparlanmadan sonra Pers Kara ordusu Teselya'ya, oradan da işte Temofili dediğimiz Termofilai'ye geçidine hiçbir direnmeyle karşılaşmadan varmıştır. Kara ordusuna denizden donanma eşlik ediyor. Bu sırada Birleşik Yunan donanması Eboya adasının kuzeyinde Pers donanmasına birdenbire saldırmış ve yenmiştir. Perslerin bu yenilgisinde donanmanın ve gemicilerin pek çoğunun İyon kentlerinden ve adalardan olmasının çok önemli rolü vardı. İyonlar savaşmaya hiç istekli değillerdi. Bıkmışlar adamlar artık. Pers donanması yenilirken Pers Kara Ordusu Termofilai'deki Yunan mukavemetini kırmıştır. Pers Kara Ordusu geçitten geçince Yunan donanması Atika bölgesini korumak için içe çekildi. Fakat Persler Atina'yı kuşatıp kısa sürede kente girdi. Sardeis'e karşılık Atina'yı yakıp yıktılar.
28 Eylül 480 sabahı arkadaşlar, bu çok önemli. Yunan Birleşik Donanması Salamis Körfezi'nde Pers donanmasını tamamıyla bozguna uğrattı. Bu arada bir fırtınada Çanakkale Boğazı'nda köprü yıktı, lojistik desteği de kesti. Kar ordusuyla, Perslerin kar ordusuyla lojistik desteği de kesilince Pers ordusu çok büyük darbe yedi. Büyük ordu riske girdi. Kserkses bir bölümü alıp ordusunun hemen fıydı Asya'ya geri döndü. Bununla birlikte ordusunun en iyi birliklerini işte Trakya'ya bırakıyor Mardonios komutasında. Trakya'da kalan ordu bir yıl sonra Yunanlar tarafından kesin bir yenilgiyle gönderiliyorlar arkadaşlar buradan. Bunu söyleyelim Platai'de. Yunanlar kendi aralarında tam bir birlik meydana getirmeden Pers ordusunu yenmişlerdir. Bu çok büyük bir başarı ve Sparta kralı savaşı da yöneten Pausanias Platai'deki büyük zaferin anısına Delphi tapınağına 3 ayaklı bir altın kazan armağan etmiştir. Kazanı birbirine sarılmış 3 yılandan oluşan tunç bir sütun destekliyordu. Kazanın kaidesinde savaşa katılan kentlerin adları yazılıydı. Sonradan Doğu Roma İmparatoru Konstantinos işte bu kazanın kaidesini İstanbul'a getirtti. Bugün Burmalı sütun olarak bildiğimiz Sultanahmet Meydanı'nda durur. Bilen bilir. Salamis Deniz Zaferi'nden sonra Helen donanması kendine çeki düzen verdi. Gemiler elden geçirildi, bakımları yapıldı. Yeni gemiler donanmaya ilave edildi. Platai'deki Trakya'da Pers kara ordusu yenildi ama Anadolu'da hala yedek olarak bir Pers ordusu bekliyordu. Helen donanması yani Birleşik Yunan donanması Samos üzerinden gelip Mikale'de karaya çıkmıştır. Ve arkadaşlar Pers ordusu, İyonlar da bu arada yedek ordudaki Perslerin yedek ordusundaki İyonlar da taraf değiştirdiler ve bu durumda Pers ordusunun geri kalan güçlerini dağıtmak bu Yunan ordusu için zor olmadı. Batı Anadolu'daki Pers hakimiyeti kalıcı bir şekilde böylece bitmiştir arkadaşlar diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sizlere çok önemli bir dönüm noktasının tarihteki Perslerin istilalarını ve daha sonra Yunanların nasıl kahramanca, yani antik Yunanların nasıl kahramanca işte şehir devletlerinin bir araya gelmesi, Sparta'nın da bir araya gelmesiyle bu kalabalık işte teknolojik bakımdan da üstün orduyu nasıl yerle yeksan ettiğini görüyorsunuz. Çünkü coğrafya bilmek de çok önemlidir. Böyle savaşlarda coğrafyayı Atinalılar daha iyi biliyordu. Bunu söyleyelim. Ve Atinalılar çok daha stratejik anlamda işte savaş taktikleri geliştirmişlerdir. Ani saldırılar olsun, işte lojistik desteği kesmek olsun falan. Bakın bunların hepsi çok önemli bu anlattıklarımda. Evet arkadaşlar, birazdan diğer dönemlerine geleceğiz ve tarihi de anlatmaya devam edeceğiz. Eş zamanlı olarak şimdilik Yunan devletlerindeyiz. Burayı anlatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.